Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir oyunla karşınızdayız. Yanımda Elçin var. Elçin, konuşmak ister misin? Evet, konuşmak isterim. Hiçbir şey konuşmak istemiyorum aslında. Bugün sizlerle birlikte tabii ki de çok güzel bir oyun oynayacağız. Oyun niye güzel? Çünkü içinde ben varım. Boş verin, yine boş yapıyor. Neyse şimdi arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim, ne çekiyoruz bugün sizlerle birlikte? Önümüzde iki tane kutu var. Bu kutuların içinde bir tane iğrenç bir şey, bir tane çok güzel bir şey çıkacak. Bu arada kutunun içinde ne olduğunu bilmiyoruz. Kime ne çıkacağını da bilmiyoruz. Ve eğer ne çıkarsa çıksın yeme challenge. Yani ne çıkarsa çıksın yiyeceğiz bunları. O zaman hadi başlayalım. Evet, başlayalım. Tamam arkadaşlar, o zaman önümüzdeki kutuları açmaya başlıyoruz. Kutuları da bu arada değiştirebiliriz. Yani o benim kutum, ben onun kutunu alabilirim. Ben kendi kutumla başlamak istiyorum. Ben de aldım, aldım, açıyorum. Açtım. Ya pasta çıktı. O zaman sana kötü olan şey çıktı. Ne çıktı? Bakmak istemiyorum ben. Neyse bakacağım. Patates çıktı. Çiğ çiğ kabuklarıyla bir patates çıktı. İğrenç. Bana da pasta çıktı. Benimki harika bu arada. Harika. O zaman tadına bakacağım. Mumu söndürmeden yiyen ilk insan. Sön lan. Sönmüyor ki bunun mumu. Aşırı güzel bir tat var. Vanilyalı. Gerçekten çok kötü. Kabuğuyla yedim ve çiğ çiğ olduğu için iğrenç. Tamam, o zaman sıradaki tura geçiyoruz. Sıradaki tura geçiyoruz. Ben bu sefer senin önündekini almak istiyorum. Ben de senin önündekini. O zaman açıyorum. Açtım. Ya şeker çıktı. O zaman bana bok gibi bir şey çıktı. Açıyorum. <gasps> İğrenç. Wasabi sosu çıktı. İğrenç. Ben bundan nefret ediyorum. Ay yemek istemiyorum. Hayır, yemeyeceğim ben. Bu kafamdan aşağı dökül. Hayır. Tamam, kafamdan aşağı dökelim. Yemek istemiyorsan kafandan aşağı dökelim. İğrenç, dök. Arkadaşlar burada yemek istemeyenler kafasından aşağı dökecek, böyle bir kural var. Dökemiyorum bir saniye. Dökemiyorum ki. Bir saniye döküp geliyorum. Ya tamam mı, dökme. Neden? Kafam yeşil olur. İçeceğim ben bunu. İğrenç. Hayaller Paris, hayatlar Somali. İğrenç. İğrenç, tekrar kusasım var. Dök. Uy, alın şunu önümden ya. Şimdi o zaman ben şekerlemeyeceğim.
Sıradaki tura geçiyoruz. O zaman ben kendi önümdekini alacağım. Ben de kendi önümdekini alacağım. Açıyorum. Ben açıyorum. Ya, donat çıktı. Iy, ketçap. Ben bunu yemem ya. İğrenç, kafamdan aşağı dök. Ne demiştik? Yemeyen kafasından aşağı dökecek. O zaman döküyoruz. Ama donatlarım şurada bir dursun. Ben seni onun kafandan aşağı dökeceğim. Döküyorum, gel. Ne oldu? Niye öyle baktın? Bir sonraki tura geçiyoruz. Sen eminsin? Bir şey yok. Ayna getirmemi ister misin? Ne? Ayna ister misin? Olur. Geliyorum ben. Boku yedim. Ağzıma sıçacak biliyorum ama. Geldim. Burada bak, bana kızmak yok. Sen kendin dök dedin çünkü. Ha, ben demedim. Sen kendin dökmek istedin. Oyunun kuralları buydu. Ne diyorduk? Hayaller Paris, hayatlar Somali. O zaman başlayalım. Ben donatlarımı yiyeyim mis gibi. Oh mis mis. Sıradaki tura geçelim. Ağlama bebeğim, ağlama. Devam edelim. Ben senin kutunu almak istiyorum. Ben seninkini almak istiyorum. Burada iğrenç kokular geliyor odadan. Evet, iğrenç bir koku geliyor. Bir şey söyleyeyim. O çiğ balık mı? Al şunu. Yemem ben bunu. Gerizekalı, bu dingin üstüne niye yatıyorsun? Hayır, asla, çiğ balıktan nefret ederim. Hayır, asla asla. Asla hayır. Tamam, o zaman kafandan aşağı dökeceğiz. Aa, dillik mi bu ya? Of. Kafanın üstüne atacağım ben şimdi bunu. Wow, wow, wow. Kafam pis pis balık kokuyor.
O koyduğumuz kötü nesneler kafamızın üstünde durmuyor diye kafamızın üstüne bere şey yaptık. Şimdi onun kafasının üstünde pis pis balık var. İğrenç. Ya ben bunu videonun şeyde görmüştüm hazırlanırken, aşırı güzel. Uf, tadı mis mis. Sus yoksa dalacağım şuradan sana. Bir sonraki tur. O zaman ben kendi kutumu alacağım. Ben de. Bismillah. Bismillah. Ha ha ha. Şimdi keyfim yerime geldi. Ye bakalım çiğ çiğ yumurtayı da gör gününü. Hayır, yemeyeceğim. O zaman kafanı aşağı dökeceğiz. Hayır, dökmeyeceğiz. O zaman yiyeceksin. Tamam, dök kafamdan aşağı. Tamam. Ama önce kendi kutumu o zaman şurada sürpriz sürpriz beklesin beni. Iy, çok kötü kokuyor. Ha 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 ha. Oh, mis gibi şekerleme. Aşırı severim. O zaman bir sonraki tur. Bok gibi bir turu atlattık. O zaman ben kendi kutumu alıyorum. Ben de. Iy! Aa, bunlar ne? Galiba. Bilmiyorum. Galiba onlar solucan. Hayır, asla yemem. Asla. Ölürüm yine yemem. Pişmiş olsa ben yerdim de. Şu ben her şeyi yediğim için. Aa, ama kafanı aşağı dökeceğiz. O zaman yemeyeceksen. O zaman kafanı aşağı dökeceğim. Koyamıyorum. Bir saniye. Tamam, koydum. İğrenç, şu an ağlamak istiyorum. Gerçekten ağlamak istiyorum. İğrenç. Tamam, o zaman kendim bir kere bakıyorum ben. Dondurma. Ah, mis mis. Aşırı severim. Geberteceğim. Ben bu oyunda ben kaybettim resmen. Hayaller Paris, hayatlar Somali. Neyse o zaman hadi geçelim sıradaki tura. Tamam, o zaman ben kendi önümdekine güveniyorum. Ben de. Yes be, yes be, yes.
Bağırma ya.
Aşırı güzel, sulu sulu. Ya nefret ederim. Ben bunun yemeğini de sevmiyorum. Nasıl çiğ çiğ yiyeyim ya? Yemek zorunda değilsin. Sus ya, yiyeceğim.
Sıradaki tur. Ben senin önündekini alacağım. Ben de senin önündekini. Yes be. Mis. Ne çıktı acaba bana? Ben hayvan mıyım? Ben köpek miyim? Ben yemem bunu. O zaman kafasına aşağı dökeceğiz. Ya da tamam yiyeceğim. Kafana aşağı dökme seçeneği var yani, biliyorsun. Of, iğrençsiniz ya. Köpek oldum. Yiyeceğim. Aa, gel pis pis sen ye aşkım. Gel lütfen ye şunu. İğrenç. Bir duraksadım şu an. Aşırı kötü tadı. Ben bir sefer kendiminkini alacağım. Ben de. Bebek maması. Bebek maması. Aha, mis gibi. Bunu hemen içmek istiyorum. Of. Şuna bak, kaka gibi. Bu tadı iğrenç bunun ya. Sıradaki tura geçelim hemen. Şimdi bu tur aşırı eğlenceli olacak. Bu turda ne yapacağız? Bu turda bu sefer kötü yiyecek ve iyi yiyecek yine var. Ama bu sefer yemek var. Yani öyle yani şey yok. Atıştırmalık yok. Yemekler var. Sanırsam bir kısmında kötü yemekler olacak. Bir kısmında iyi yemek olacak ve biz o yemekleri afiyetle yiyeceğiz. Ve sonuna geleceğiz videomuzun. O zaman hadi. Ben senin önündekini almak istiyorum. Ben de senin önündekini. Hayır ya. Bu kadar şanssızlık olamaz ya. Yes be. Yes be. Bana ne çıktı acaba? Hamburger çıktı. Çok güzel bol bir hamburger, kola ve patates. Aşırı güzel. Aşık oldum şu an. Ben bu tur yani bu videoda galiba bütün kötü şeyler bana geldi. Sana ne çıktı ki? Ispanak ve süt çıktı. <laughs> Ispanaktan nefret ettiğimi söylemiştim. Ispanaktan nefret ediyorum.
Eğlenceli bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni yeni içerikler üretmek için de fikir vermeyi unutmayın. Çünkü aklıma çok fikir gelmiyor ama bu fikir aşırı beğendim. Ve yapmak istedim arkadaşlar ve aşırı eğlenceli oldu. Bence bu oyunun kaybedeni Elçin ve kazanı ben oldum. Elçin'in kafasındaki solucanlar ve o balık, çiğ balık ve hareket eden solucanlar aşırı kötüydü. Benim kafamda sadece yumurta akı vardı. Onu da ben yumurtadan nefret ettiğim için yemedim. Ama onun dışında bütün güzel şeyler bana geldi. Ama soya sosundan da nefret ettiğim için geldi galiba, bilmiyorum. Ama yani gelen çoğu şeyin hepsi güzeldi. Beğendim. Bu videomu siz de beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.